Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Kanala hoş geldiniz. Hayvanlarımızın yanındayız. En son videoda kullandığımız bit ilacının hani bir yan etkisinin olduğunu düşünüyoruz dedik. Kesin demedik. Yine de ona yönelik bir tedaviye başladık arkadaşlar. Demiştim işte, daha önce bundan etkilenen kişilerden mesaj da geldi sağ olsun. Mesaj atan herkese teşekkür ediyoruz. Hayvanlarımıza bir tedaviye başladık. Bu civcivlerde bak, şu siyah hayvanımda bile temre gibi bir şey oluşmuştu. Çilin ibinde var demiştik. Başladık arkadaşlar. Bir sprey. Efendim herkes görmüştür ama isim vermeyelim. Yine de izin almadık. Şu vitamin arkadaşlar, suyuna karıştırıyoruz. Bakın suyunu görüyor musunuz arkadaşlar? Bu renge dönüşüyor. Suyuna vitamin. Yüzlerine bu şekilde cildi bozulan hayvanların yüzüne sprey. Bir de ağızlarına küçüklere 2 damla, büyüklere 4-5 damla damlatılıyor. Bu sanırım mentol. Kokusundan anladım. Dolayısıyla arkadaşlar hayvanlarımıza başladık. Bakın bugün temre olan hayvanıma güzel bir tedavi yaptım. Şöyle yakından göstereyim. Bu ikincisi arkadaşlar. Evet, geldiğimde hani yine bir yüzü beyazdı. Hani ılık suyla temizleyip sonra işte 4-5 damla mentolünü verip suyuna da bakın arkadaşlar. Bunun da suyu şu an kabı mavi olduğu için görmüyorsun. Bunun da suyu ilaçlı. Vitaminli yani, aynı bakın şu sarı gibi. Vitamin koyduk. Bu şekilde devam ediyoruz ama sanki rahatlattı arkadaşlar. Hayvan rahatladı. Keyfi falan yerinde. Şimdilik iyi gidiyoruz. Kesin sonuç alırsam o ilaçları aldığım arkadaşın da hocanın da ismini yani verebilirim. İzin alırım, veririm. Şimdi izin almadık açıkçası. Hayvanımızın yüzü gittikçe güzelleşiyor. Tabii arkadaşlar olmazsa olmaz bu temre olayında ne yapıyoruz? Güneşte gezdiriyoruz arkadaşlar. Yaklaşık 1,5 saat 2 saat arası güneşte gezdi biraz önce bu. Güneşte gezmezse arkadaşlar toparlamaz. Güneşte gezecek, toprakta eşelenecek. İnşallah hafta sonu da toprakta iyice eşelendiririm. Bugün eşelenmedi. Dışarı biraz sıcak ve rüzgarlı ama gezdi. Diğer hayvanlarımızın hepsine arkadaşlar vitaminli su verdik ama çok temre değilse o damladan falan vermedim. Damladan şu an iki hayvanıma verdim. Biri şu, bakın arkadaşlar yakından çekelim. Şuna verdim. Bakın bu temre gibi. Zaten o damla mentolü verdiğimden beri <laughs> yapıyor. Çilim bu. Çilin kardeşi. İyi gidiyor bu hayvan. Ama gezdiremedim bugün ne yazık ki.
Ne oldu babacığım? Adam. <laughs> Bu da bizim o temri olan hayvanımızın ikizi gibi kardeşi. Bir tek aralarında 200 gram fark var. Değil mi oğlum? Hepsinin suları vitaminli arkadaşlar. Söyleyelim. Bu tavuğumuzun yanında ballı horozumuz var. Ballı horoz dışarıda. Şuna da vitaminini verdik. Bu hazır arkadaşlar. Hazır yani horozumuz hazır. İzmirli bu. Soranlar oluyordu. İzmirli horozun nerede ya falan diyorlardı. Horozum hazır arkadaşlar. Bir taşı da yok. Gene de ben horozuma güveniyorum. Bakın taşı yok. Provanın birinde taşı kırıldı. Ama yine de arkadaşlar şöyle söyleyeyim. En son provasını başka bir ilden 30 bin liraya alınan bir horozla prova oldu. Arkadaşlar 45 dakika prova oldu ama onunla ben daha da devam edecektim. Kaldırdılar. Dolayısıyla o horoz da çok güzel. Daha önce dövüşü olan ne diyelim, güzellik yarışı olan bir horoz ama benim horozum kendini sevdirdi. Ya damızlık işte arkadaşlar. Yani onlar zannettiler ki öyle terk edip gider işte 30 binlik ilk işte güzellik yarışını çok erkende bitirmiş o. Biz bitirtir miyiz oğlum? He? İzmirli adam. Bunun 4 tane yavrusunu almıştık arkadaşlar. Bakın aşağıda. Bakın şu dörtlü. Ne oğlum? Heh, bu dörtlü arkadaşlar. Ya tel çektim. Tel kırılmış. Kapı da kırılmış. Şöyle yapayım da arkadaşlar görün. Bu dördü de horoz arkadaşlar. Bakın. Dördü de horoz. Bir tek şu ama ben ona da horoz diyorum. Üçü horoz garanti de. Gel. Bu dördü bu İzmirli'nin ve anneleri de bu. Annelerini görüyorsunuz ne yazık ki. Telden şu horozla dövüşmüş arkadaşlar. Bakın yavru. Şu gelişmeyen var ya bununla dövüşmüş. Oluyor böyle şeyler. Yapacak bir şey yok oğlum. Horozumuz hazır arkadaşlar. Ayağı hazır, ağzı hazır, idmanı tam. Bir de bakın arkadaşlar nelerle besliyoruz. Görüyorsunuz. Fındıklar, fıstıklar, üzümler, kuru üzümler, cevizler. Bunun yanında bir de haşlanmış yumurtanın beyazını veriyorum arkadaşlar ona. Hazır yani arkadaşlar. Taş gibi her yeri maşallah. Her türlü horozla iner sahaya. Ama bakalım yoksa da yok. Yani hayvanımız bizim sevdiğimiz. Biz bunu zaten zevkine yapıyoruz. Hobicisiyiz. Ama arada bir de işte bir başka arkadaşıma da verip sahaya indirtebilirim. Zaten ben genelde onu yapıyorum. Veriyorum. Onlar güzellik yarışına sokuyorlar. Mesela bu hafta yine verdiğim ibikli horozum vardı. Dev horozum arkadaşlar. 3 kilo 250. O da inecek. Herkes ya o çok ağır, Irak'a gönder falan dediler. 3 kiloya düşürdük onu.
O da 3 prova oldu. Gerekeni yapar. Bunlar iyi horozlar arkadaşlar. Damızlık hayvanların yavrusu. Boşa çıkarmaz kimseyi. Hayvanlarımız bu şekilde arkadaşlar. Bir de şu horozun biri arkadaşlar, şuna da yaptım. Bakın bunu ikinci spreyim, üçüncü spreyi sıktım. Bu bayağı düzeldi. Ama yine de dediğim gibi kesin sonuç aldıktan sonra önereceğim. Şimdi demeyeyim arkadaşlar. İnşallah güzel sonuçlar öneririz. Bu da dövüşmüş bu şeydeki tavukla, bakın yüzü yaralı. Bunlar çok güzel horozlar olacaklar. Değil mi oğlum? Değil mi oğlum? Bu adam Daşibi'nin yavruları arkadaşlar bu ikisi. Ölen Daşibi'nin yavruları. Kızım. Güzel. 4 tane kızı var. 2 de horoz var. Şimdilik bunlar 4 aylık oldular. Değil mi oğlum? Adam, adam. Maşallah oğlum. Vay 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 vay. Buna mentol vermedim. Gerek yok. Bunun nefesle ilgili bir şeyle bunu çok az etkilemiş. Ama şu siyah hayvanımı bakın arkadaşlar çok etkilemişti. Buna da aynı horoza ne yaptıysam yaptım arkadaşlar. Öyle. Çilimiz bugün çok gezdi. Keyfi yerinde. Bunu çok isteyen var benden arkadaşlar. 3 kilo 650 şu an. 2 kilo 650. Boyu moyu çok iyi. Karttığında bu 3 kilo olur arkadaşlar. Tam herkesin isteyebileceği kiloda bir hayvan olur. Tamam oğlum. Müthiş bir fizik. Çok güzel arkadaşlar. Kardeşiyle ufak bir 2 dakikalık bir provasına gördüm. Daha kardeşi de çok güzel, bu da çok güzel. Bakalım. Kartal gibisin lan. Maşallah oğlum. Bunlardan çok ümitliyiz. Yani hepsinden ümitliyiz ama bazen daha önceki videolarımda da söyledim. Anne iyi, baba iyi olabilir ama bazen yavru kötü çıkabilir arkadaşlar. Şu bakın arkadaşlar boyunu 3 birket boyunda bakın, o da tam da daha dikelmeden. <sighs> Maşallah oğluma. Öyle. Evet, kısa videomuzu yaptık. Bayağıdır video çekmiyorduk. Bir haftayı geçti. Zamanım olmuyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Umarım güzel videolar çekerim. Ballı dışarıda. Bakın orada arkadaşlar. Şeyin içinde. Geziyor ağacın altında. Evet arkadaşlar, durumlar böyle. Ha, şu civcivlerimizin durumu kaç tane oldu demişti arkadaş. Arkadaşlar 7 tane çıkmıştı. Geç kız. Heh. 6 tanesi kaldı. Şu ölen sarı bir horozum var. Çok beğendiğim. Hatta bazı videomu izleyenler en güzel horozun o. Çok güzel diyorlardı. Onun yavruları arkadaşlar. Hepsi de onun yavrusu. Anne de bu değil. Anne de şu yukarıdaki Arap tavuk. İzmirli'nin torunu.
Böyle. Bakalım daha tavuğu horozu belli değil. Yani ne diyelim 20 günlük falan oldular. Öyle. Hayvanlarımızın durumu bu. Maşallah size ya. Evet arkadaşlar. Yeter bence bugünlük. Kapatalım. Gidelim artık. Evet, herkese hayırlı günler. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.